Merhabalar, Teknoloji Öğretmeni kanalının yeni bir videosunda da sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte muhtemel Galaxy Note altı hakkındaki bilgileri konuşacağız. Samsung'un ilk defa iki bin on bir yılında piyasaya sürmüş olduğu Note serisi ilk çıktığında gerçekten büyük bir tepkiyle karşılanmıştı. Çünkü bu kadar büyük bir ekranın bir telefonda olabileceğini, kullanılabileceğini kimse düşünmüyordu ki ilk Note serisinin ilk telefonu beş nokta üç inçlik bir ekrana sahipti. Samsung çok cesur bir karar almıştı ve bu kararla birlikte aynı zamanda bir riske de girmişti. Fakat bu riskten başarılı bir şekilde çıktı. Çünkü Samsung büyük ekranlı phablet dediğimiz telefonların önünü açan firma oldu. Note serisiyle birlikte diğer bütün firmalar da büyük ekranlı telefonlar üretmeye başladı ve bugünlerde artık günümüze geldiğimizde beş nokta sekiz inç, altı inç hatta telefonları görebiliyoruz piyasada. Ama tabii Note serisi sadece büyük ekranıyla öne çıkan bir seri değil. Note serisi adı üzerinde not almamızı sağlayan S Pen denilen bir kalem ile geliyor. S Pen kalemi gerçekten Note serisini bambaşka bir yere taşıyan bir aksesuar. Çünkü Note serisinin şu an için rakibi bulunmuyor. Yani Note serisinin birebir benzeyen aynı kategoride sunabileceğimiz başka bir telefon modeli yok. Bu nedenle tek başına gerçekten öne çıkan bir model kendisi. Note serisi tabii ilk, ilk nesilden, ikinci nesilden, üçüncü nesilden sonra büyük bir başarıya imza attı ve bu şekilde de devam ediyor. Genellikle Eylül ayında I F A fuarında duyurulan bir modeldir Note serisi. Samsung'un amiral gemi modellerinden ikisinden biridir. Diğeri de S serisidir bildiğiniz gibi. Bu yılki Note serisi, yani muhtemel ismiyle Galaxy Note altı birkaç ay sonra tanıtılacak. Tabi tanıtımın ne zaman olacağıyla ilgili bilgiler de gelmeye başladı. Dilerseniz hem bu bilgileri hem de telefonun muhtemel donanımsal ve yazılımsal özelliklerini inceleme altına alalım. İlk olarak telefonun ekranından başlayalım. Galaxy Note serisi bildiğiniz üzere büyük ekranlı bir telefon ve şu ana kadar beş nokta üç inçle başlayan seride beş nokta yedi inçe kadar gelindi. Son üç model Note üç, Note dört ve Note beş beş nokta yedi inçlik ekran boyutuyla geldiler. Samsung bu defa ekranı biraz büyütebilir. Yani söylenenler o şekilde beş nokta sekiz inçlik bir ekranla gelecek Note altı. Yine iki K çözünürlük sunacak. Bir aralar dört K çözünürlük kullanılabilir mi, kullanılamaz mı bu tartışılıyordu. Fakat firma iki K'da karar kılmış durumda. Yine Super AMOLED ekran olacak fakat Super AMOLED ekranda Pentel dizilimi yerine R G B dizilimi kullanılıp kullanılmayacağı hakkında bir tartışma var. Böyle haberler düştü fakat kesinlik yok bu konuda. Ben yine Galaxy S yedide kullanılan ekranın, yani Pentel Design ekranın kullanılacağını düşünüyorum Super AMOLED olarak. İşlemci konusunda ise yine Galaxy S yediden çok farkı olmayacak bence. Snapdragon sekiz yüz yirmi Qualcomm'un ya da kendi işlemcisi olan Samsung'un Exynos seksen sekiz doksan işlemcisiyle gelecektir. Gayet yeterli bir işlemci. Yani üzerine bir şeyler koymaya gerek var mı? Çok Zannetmiyorum. RAM konusu ise biraz ilginç. Şu ana kadar Samsung birkaç modelinde dört gigabayt RAM kullandı. Fakat Note altı ile birlikte altı gigabayt RAM'in kullanılabileceği söyleniyor. Birçok yerde de bu haber yayınlandı. Samsung böyle bir atılım yapar mı? Bilinmiyor ama şöyle de bir durum var ki yani son birkaç modelinde dört gigabayt RAM kullanması artık bir şeyleri farklılaştırmak adına belki yani reklam amacıyla altı gigabayt RAM koyabilir. Çünkü dünyanın en büyük RAM üreticisi kendisi. İsterse yapabilir. altı gigabayt RAM gerekli mi? Tabii ki değil. Yani çok da gerekli değil. dört gigabayt RAM tabii ki yetiyor ama altı gigabayt RAM'li bir telefona sahip olmak da hiç kötü olmaz yani. Kamera tarafına geldiğimizde ise Note altının kamera tarafında yine bir S yedi ile çok bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ben. on iki megapiksellik dual piksel özellikli Sony sensör yine kendisini gösterecektir. Burada önemli altını çizmemiz gereken bir nokta var ki Super O I S denilen optik stabilizasyonun daha da geliştirildiği bir sistemin kullanılacağı söyleniyor. Samsung bunu gelecek S sekiz S serisine bırakır mı ya da Note serisinde bunu kullanır mı? Şu an için kesin bir şey söyleyemiyoruz ama böyle söylentiler de var. Kamera zaten biliyorsunuz Galaxy S yedinin kamerası yani zirveye oynuyor. Pek çok yerde hatta zirvede gösteriliyor. Bu nedenle hani kamera konusunda da Note altı iyi şeyler sunacaktır diye düşünüyorum. Batarya konusuna geldiğimizde ise şimdi şöyle bir durum var. Normalde Note serisi bataryasıyla da öne çıkan serilerdendi. İşte Note ikinin üç bin yüz miliamper o döneme göre çok büyüktü. İşte Note üçün üç bin iki yüz miliamper bataryası gibi. Ama Note beşte bir geriye dönüş olmuştu. üç bin miliampere bir dönüş olmuştu. Fakat şöyle bir durum var ki Galaxy S yedi ve S yedi Edge'de ki özellikle S yedi Edge'de üç bin altı yüz miliamper gibi bir batarya kullanması Samsung'un Note serisinde bir heyecan yaratıyor ister istemez batarya konusunda. Çünkü S yedi Edge beş buçuk inçlik bir ekrana sahipken Note altı beş nokta sekiz inçlik bir telefon olacak ve ben en az üç bin altı yüz miliamperlik bir batarya bekliyorum. dört bin miliamper saatlik bir batarya ile gelme olasılığı da yüksek. Yani her türlü bir günü çok rahatlıkla çıkaracak bir batarya olacaktır bu. Fakat yine de ben dört binin gelmesinden yanayım. Bu iyi de bir adım olacaktır telefonun reklamı yönünde. Donanımsal özellikleri bir kenara bırakırsak yazılımsal olarak Android N yani Android yedi ile gelecek telefon, öyle görünüyor yani. Bunun dışında, e, suya dayanıklılık sertifikası, yani suya ve toza dayanıklılık I P altmış sekiz sertifikası bu telefonda da olacak. Böylece Note serisi de ilk defa suya dayanıklılığı göreceğiz. Nasıl olacak bakalım. Çünkü kalem kısmının biliyorsunuz çıkarılıp takılan bir kalem S Pen yuvası var. Buraların suya dayanıklı yapılması gerekiyor. Telefonumuz aynı zamanda iris tarayıcıyla da gelme ihtimali yüksek. Bu konuda bir haber yaptık sitemizde. Samsung'un iris cam, iki yüz tane iris cam alıp bunları test ettiğini haberini yapmıştık. Note altıda bunları görür müyüz bilmiyorum ama parmak izi okuyucu bence de yeterli. Hani iris tarayıcı biraz işin reklam boyutu olacaktır. Telefonumuzun çıkış tarihi ise ilginç. Lansman tarihinin biraz öne çekileceği söyleniyor. Çünkü Galaxy S yedi ve S yedi Edge satışlarından çok memnun olmuş Samsung. Ve Note serisinde çok geciktirmeden çıkarmak istiyor. Normalde Eylül ayının başında tanıtılan telefon bu sene Temmuz ayında tanıtılacak. Öyle söyleniyor. Artık ne olur bilmiyorum ama en kötü ihtimal Ağustos ayında biz bu telefonu raflarda göreceğiz gibi görünüyor. Galaxy Note altı ile ilgili elimize ulaşan bilgiler bunlar. Tabi bu bilgilerin ne kadar doğru, ne kadar yanlış ya da daha fazlası olacak mı? Bunları zaman geçtikçe, telefonun lansman tarihi yaklaştıkça daha güzel bir şekilde öğreneceğiz. Tabi telefonun dizaynı hakkında herhangi bir sızıntı ya da bilgi yok. Ama ben tahminen, tahminen söylüyorum. Galaxy S altı ve S yedi arasında nasıl tasarım benzerliği varsa Note beş ile de Note altı arasında bir tasarım benzerliği olacağını düşünüyorum. Tabi incelir, kalınlaşır, artık oralarını telefon çıktığında göreceğiz. Teknoloji Öğretmeni kanalı yeni incelemeler ve yeni yazılarıyla sizlerle birlikte olacak. İnternet sitemizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.